Hemoroid ameliyatı her operasyon gibi etkili, çözümleyici ama aynı zamanda da güvenli olmalıdır. Ancak hemoroid ameliyatı diğer pek çok ameliyattan daha fazla sorun yaratabilmektedir ve genelde korkulan bir ameliyattır. Çünkü ameliyatın yapıldığı anal kanal çok duyarlı. Yani 1 cc bir havayı hissedebilecek kadar duyarlı, böyle yaratılmış. Çok kanlanan ve hareketli, kasıp gevşeyen bir yapıdır. Dolayısıyla bu alanda yapılacak kesme, işte koterize etme, yakma, dikiş gibi işlemler daha abartılı bir ödem ve ağrı ile sonuçlanabilmektedir. Bu tarz yan etkilerin önlenmesi ve başarılı bir sonuç için öncelikle tabii tanının eksiksiz olması, amacını aşan girişimlerden kaçınılması, bizim de ileri vakalarda uyguladığımız gibi gerektiğinde epidural anestezi veya işte henüz deneysel aşamada olan lipozomal anestetiklerin kullanılması, ağrısız doğumdaki gibi deneyim, tüm modern teknolojilerin mevcut ve cerrah tarafından kullanılabilir olması, hastayla doğru iletişim sağlanıp ameliyat öncesi ve sonrası uygun diyet, uygun dışkılama alışkanlıkları gibi unsurların iyileşme lehine önemsenmesi gibi çok fazla unsurun tabii cerrahın vizyonu ve portföyü kapsamında olması gerekir. Zor bir konu hemoroid cerrahisi. Yoksa şu aletle hemoroid ameliyatı müthiş olur diye bir cevap olsaydı zaten emin olun bunu herkes bilir ya da öğrenir ve uygulardı. Bunları sizin araştırmanız ve bizim izah etmeye çalışmamız da zaten gerekmezdi. Onun için çok unsurlu bir olgu hemoroid ameliyatı. Hekimin de hastanın da çok dikkat etmesi gerekir.